Enfeksiyon hastalıkları, üst solunum yolu hastalıkları, akciğer hastalıkları, sebebi ne olursa olsun beraberinde öksürüğe neden olurlar. Eğer öksürüğünüz varsa bunu geçirmek için öksürük şurubu, kortikosteroidli spreyler gibi birçok ilaç kullanırsınız. Peki öksürüğü kolay bir şekilde geçirmenin bir başka yöntemi yok mu? Tabii ki var. Öksürüğünüzü çocuğunuzun ve kendi öksürüğünüz dahil olmak üzere geçirmek için İyot kafesi size mükemmel bir çözüm sunar. 0 yaşından 90 yaşına kadar herkes İyot kafesi kullanabilir. Peki İyot kafesini nasıl uygulayacaksınız? Bunun için %2'lik Lugol solüsyonunu kullanın ve kafesi yukarıdan aşağıya doğru çizgiler ve yatay çizgiler şeklinde sürerek, yani bir dama tahtası çiziyormuş gibi sırta uygulayarak öksürükten kolayca kurtulmanız mümkün olabilir. Öksürük devam ettiği sürece İyot kafesi yapmaya devam edebilirsiniz. Genellikle 1-2 uygulamadan sonra öksürüğün geçtiği görülür. Bazı hassas ciltlilerde İyot kafesi yapıldığında ciltte kızarıklıklar oluşabilir. Bu tip hassas cilde sahip olan kişiler kafesi sulandırdıkları iyot aracılığıyla yapabilirler. Ya da ciltleri çok hassas olan kişiler 50 mililitre su içerisine 40 damla Lugol damlatarak sırta sprey yaparak kullanabilirler. Öksürüğü ortadan kaldırmak için en etkili uygulayacağınız yöntem İyot kafesi yöntemidir. Öncelikli olarak bunu uygulamak birinci tercihiniz olmalıdır.